Arkadaşlar, şimdi bir durun ve kendinize sorun. Bunu hiç kimseye söyleyemedim dediğiniz o konu ne? Herkesin yaşadığını biliyorum ama kimse konuşmuyor dediğiniz o mesele hangisi? Bakın burası tam yeri. Çünkü biz bu kanalda sadece konuşulabilenleri değil, konuşulmayanları da konuşacağız. Kafanı kurcalayan, aklına takılan ama annenle, babanla, eşinle, arkadaşlarınla bile dile getiremediğin ne varsa, işte onları yorumlara yazmanı istiyorum. Utanma, çekinme, yargılanmayacaksın. İsmini bile yazma istersen. Anonim kal. Ama yaz. Çünkü sen yazarsan yalnız olmadığını göreceksin. Ve ben de burada sırayla hepsini ele alacağım. Bilim ne diyor, uzmanlar ne diyor, toplum neden susuyor, biz neden konuşmalıyız? Hepsine birlikte bakacağız. Bu kanal senin sesin olacak. O yüzden sorunu, merakını, kafandaki o "şu işin aslı ne" sorusunu yorumlara bırak. Birlikte konuşalım, birlikte öğrenelim, birlikte cesaret edelim. Hazır mısın? O zaman şimdi sıra sende. Yorumlara bekliyorum.